Merhaba çocuklar. Yine bir aktiviteyle karşınızdayız. Her zamanki gibi Kuziko. Kuziko başındaki ne?
Temiz kat.
<laughs> Öyle mi? Bugün ne yapacağız Kuzey?
Futbol oyuncağı penaltı futbol.
Aa, üstüne formanı da giymişsin.
Hı hı.
Aa, Beşiktaş forması.
Hı hı.
Kaç yıldız?
Üç yıldız.
<laughs> Aferin. Evet çocuklar, bugün Kuzey ile birlikte penaltı çekeceğiz.
İyi ya.
Bakalım kim yenecek? Kuzey, sence kim yenecek?
Ben
Ama hep bütün aktivitelerde, bütün yarışlarda hep sen yeniyorsun.
e, tabii yenerim, ben güçlüyüm.
Antrenman yapmadın bugün.
Yapayım o zaman.
Hemen bir antrenman yap. Evet. <laughs> Ayaklarını da esnet. Tamam, hadi bakalım, hazırız. Haydi o zaman maça geçelim.
<laughs>
Önce kim çekecek?
Ben çekeceğim ben.
Şutu. Hadi bakalım, al topunu.
Koyalım.
Evet.
Hazır.
Tutuyoruz. Aa, out.
Başla.
Sıra bende.
Evet, sıra bende.
Da sıra bende. Hazır mısın? Evet, hazır mısın? Çekiyorum şutumu.
Hazırım.
Aa, kurtardı.
<laughs> Kurtardım.
<laughs>
Geliyor. Oo, en büyük Beşiktaş.
Aa, girmedi. Hazır mısın Kuzey? Atıyorum. Son şutumuzu çekiyorum. Bir gol attım, bir gol atamadım. Son golü atmalıyım kesinlikle. Hazır. Messi geliyor topa. Vuruyor. Şut! Kaleci kurtarıyor.
Ha, sıra bende. Messi. Bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor ve gol!
Messi gol attı. Messi nasıl attın o golü?
Sıra sende.
Oley. Berabere.
İki tane attım.
Evet, iki tane gol attın.
Berabere şimdi penaltı yani.
Penaltı. Bir penaltı daha çekiyoruz Kuzey'le birlikte.
Bakıyor, bir sola bakıyor.
Şut ve gol. Çok güzel bir gol Kuzey.
Bir, bir gol daha.
Bir gol daha geliyor Kuzey'den.
Bir, iki, üç. Wow! <laughs> Bir tane daha geliyor.
Oo! Süper goller Kuzey bunlar.
Hey, bana atamazsın sen.
Sen atamazsın.
Oo, bak burada. Hey, dikkat et Kuzey. Girmedi. Şut ve gol.
Yok.
Gol, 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 gol.
<laughs>
Kuzey. Ronaldo gibi şut attın.
Bir tane daha hadi. Seni yeneceğim kaleci.
Bakalım görecek misin? Atabilecek misin? Hadi bakalım. Çek.
Gol! Gol!
Kuzey sanki girmedi. Sanki girmedi. Kuzey sanki girmedi.
Gol!
Şut, VAR'a gidelim. VAR'a gidelim.
Hadi gidelim.
VAR'a gidelim. Bence bakalım ona tekrar. Yavaştan bakalım bir ona, gol mü değil mi?
Gol!
Gol mü?
Aha. Bak.
Tamam, bakacağız şimdi.
Bak şuraya çarptı gitti, şuraya geldi.
Tamam, bakacağız şimdi. Tek çek bakalım tekrar şutunu. Oha, girmedi. <laughs> Kaleci kurtardı.
Kurtarmadı da. İyi.
Yine girmedi, gol olmadı. Performans eksikliği var bugün Ronaldo'da. Oo.
<laughs>